Gelen var solda.
Abi sol taraf dolu.
Aynen bizim arka tarafta var şeydeki. İn artık. Hadi gözünü sevdiğim in. Yolun karşısı var yani, bak dikkat edin. En başta var.
Marked a location.
Aynen oraya doğru geçtiler.
Abi iki kişi.
Tamam, loot yapmaya bak. Çaktırmayın.
Atladı biri.
Senin orada mı?
Arkamda var, önümde var.
Ses var mı?
Önüm.
Uzi bıraktım buraya. İsteyen alsın. Şeyin şeyi var ya. Bu neresiydi?
Watch out!
Benim yanımda.
Ay. Abi gelmeyin buraya.
Watch out!
Neresi Suat burada? Adam nerede? <clears throat> Tamam gördüm. Bravo.
Bura.
Watch out!
Bak mı ora?
Help!
Bir dakika Yaman. Emre arkanda vardı galiba.
Biliyorum biliyorum, sen kaldırma oyna. Arkamdakini oynayacağız. Yanınızı toplayın, bu tek.
Aşağı atladı.
Bu tek o gelecek bunu indirince otomatikman. 3 katlı oynayacağız ama dikkat edin.
Canı bir onun.
Watch out!
Emre canı bir.
Tamam geldim.
3 headshot'ı var. Onun arkasında var.
Diğeri kaçacak kanka.
Son kaldı abi. O da çattı.
Yok yok çatıyı senin yanın var ya.
3'e gel. Yaman o yaman.
Watch out!
Yaman'ın yanı var. Aa geldi.
Ona bir Hacı Bekir lokumu gidiyor.
Ben sisledim.
Dikkat et. Bravo. <clears throat> Finito ha bunlar şimdi.
Pardon, o bot olabilir.
Burada ses var ha beyler.
Oynuyoruz buraya onu.
Aha. Tamam aldım.
Onların sonuncusuydu galiba bu.
Reflex is coming. Adamı öyle bir aldım ki görmeniz lazım. Dur bakayım ne diyor. Hello bro. Hello. Vurma vurma. Hello. Ha? Ne var lan? Nasıl vurdum ama? Bir de küfür ediyor ya. Suat ben sana geleceğim. Sen bana bir 4x ver.
Aa, speed var aşağıda.
Yani burada kimse yok mu? Tamam bir loot yapın.
Burayı lootlamamışlar bile ya.
Aa, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Yön verin. S yönü 185.
Watch out! Watch out!
Aynen tepeye doğru gitti.
Enemies ahead!
Ne?
Finish. Aldım onu. Maç çıkarmak için uğraşıyorum. Red Zone'da ölürsem küfür ederim. Solda kimse yok. Sağda boş gibi. Drop'ta araba var var, adam var, adam var. Smoke'lu her tarafı, her tarafı smoke'la. Smoke'lu her tarafı abi. Tamam.
Aa, tepe atıyor. Prison tepe galiba. Araç. Uy, nasıl vurdun öyle?
Watch out!
Geldi.
<laughs>
Beyler 8x var mı üstünüze?
556'sı olan var mı ya? Ben almadım.
Yok abi. Her yer bizi görüyor şu an. Abi.
Yaman'a kapat.
Güzel. İçeri gel. Tamam attım.
Sisledim ben, smoke attım.
Yaman ben olmasam ölüydün, farkındasın değil mi?
Bende
Ben
Abi Emrecan abi açıkta duruyor.
Aldım.
Vursana şunu.
kit alırım abi. Kit almam lazım sizden.
Kit bıraktım.
Abi gel.
Sağlık çantası bıraktım. Yeşil eve mi geçti o? Biri sanki yeşil eve geçti. Şu arkamız var ya.
Aynen.
Evet. O yeşil eve geçti galiba.
Şurada. Şu boşlukta önümüze. Arka. Yapma abi.
kaç kişi var bu arada burada?
Önlü arkalı kaldı.
Şu an herkes bize oynuyor. Herkes bize oynuyor şu an.
Bir şey kalmadı, dikkat edin, hiç göstermeyin.
Üstümüz sıkıntı ya sadece.
O sol var ya.
Üstümüzü rushladılar ama.
Bak bak.
Oy, arka vurdu beni çok iyi. Girdim içeri.
Beyazlı kaldı.
Mantarda adam var mantarda. Mantar var, üst ev var.
Gördüm. Mantarı görüyorum da. Gösterse.
Aşağıdaki evin çatısındaki nerede? O alana geçiyor. Baba sumonuzu harcamayın. Sumonuz var mı?
Yok benim sıfır.
Bir tane var.
Şurada bir loot var, ona bakıp gelim diyeceğim de alan dışı kaldı o ya.
Yo yo, çok vurur alan.
Nasıl yapacağız? Mantara mı? Şuradan mı oynasak mı?
Bekle bekle, alan versin bir.
Şuradan mı?
Alan versin bir. Bir dakika. Ver oğlum alanı bize. Ver oğlum alanı bize, bak ne oluyor. 4 oradan, 4 oradan. Gel atla.
Yapma be.
Gel.
Sağdan mı soldan mı?
Gel sağlı gel. Aşağılı gel, aşağılı. En aşağılı gel.
Mantara dikkat edelim.
Gel.
Oyna şimdi. At smoke'ları öne doğru.
Göstereyim. Yaman.
Üst var.
Yukarı bomba atıyorum.
Bomba var, girmeyin.
Kanka. Yaman geliyorum seninle.
Ya şurada galiba abi.
Marked a location.
Biri gitti. Ayık olun.
Ağaç arkası vardı.
Bitti bitti.
Yatmış.
Hadi helal olsun.
Adamsınız, elinize sağlık.
0'leşte 1000 almak.
Elinize sağlık. Güzel maçtı.
Sizin de abi.
Biraz stresliydik ama olsun. Şansımızı kırdık.